Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Enes Zor. Öbür videodan da zaten beni tanımıştınız. Biz de Mertopolitan'a özel olarak Cuma günü sonuçlanacak olan çekilişimizi sizden hemen bir bahsedeyim. Arkadaşlar Mertopolitan'dan gelip çekilişler kanalımızdaki emojiye tıklayarak bir adet sunucu tanıtım videosu alabilirsiniz. Bu şansı kaçırmayın. Kolay kolay da gelmez. YouTube kanalı için de şöyle hemen bahsedeyim. Demiştik 200 izlenmelerimiz, 300 izlenmelerimiz. Bu YouTube videosuyla da desteklerinizi görmüş bulunduk. Hepinize teşekkür ediyoruz. Son videomuz şu an 14 dakikada 16 görüntülenme aldı. Destekleriniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Açıklamada zaten yine Discord'umuz, YouTube linkimiz bulunmaktadır. Hepinizi bekliyoruz. Büyük bir aile olmaya adayız. Abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Selamlar gençler. Sizlerle birlikte Jenga Roleplay'deyiz. Ve yanımda sunucunun sahibi ve YK'ları var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi kardeşim bana sunucudan bahseder misin? Konsepti nedir? Nerede geçiyor? Bilgilendir bizi sunucuyla alakalı.
Tabii sunucu sesli, ekstra olarak yazılı, İstanbul'da geçiyor.
Medium ekonomi. O da güzel.
Evet.
Şu arkamızda gördüğümüz Maserati'de çekiliş.
Evet, Discord'da çekiliş kanalına gelip orada emojiye tıklamaları yeterli olacak.
Okey, emojiye tıkladığınız zaman çekilişe katılıyorsunuz. Şimdi sunucuya geçmeden önce arayüze mi bakacaktık?
Evet, öncelikle güzel bir edit HUD'umuz var. Onun üzerinde de FPS kötü olan arkadaşlar için çok güzel bir sistem yazdık. Slash togut yazar mısın? Samp HUD'una geçiyor ve FPS'ini arttırıyor.
Tamam, yazdım.
Ekstra olarak da Samp tarzı seven kişiler için yaptık. Edit HUD'umuz da böyleydi. Ekstra olarak da bir de F10 arayüzümüzü değiştirdik.
Ha yani bir dakika. Edit HUD dediğin direkt Talk HUD değil mi?
Arayüzlerimiz bu kadar.
Çünkü Edit HUD yazdığımda bir şey çıkmadı bu karşıma.
Togut'tan çıkman lazım.
Anladım. Çıktım. Edit HUD yazıyorum. Okey, böyle bir Edit HUD'umuz var. Bunun kullanımını zaten biliyorsunuz gençler. Aklınızda bulunsun.
Şimdi abi burada çok güzel bir craft sistemimiz var.
Evet.
Öncelikle bu sistem 100 saat istiyor. Slash craft yazar mısın abi?
Yazdım. Ne diyor? İllegal. Bir de illegal birliğe geçir bizi. Craft yazdım. Yardım liste malzemeler. Önce bir yardıma bakalım. Ne diyor şimdi?
Yardımda nasıl alacaklarını gösteriyor. Yani nasıl alacağını gösteriyor bir parçayı. Listede de malzemeleri gösteriyor. Malzemeler kısmında da silahın istediği malzemeleri gösteriyor. Malzeme yaparken yani yardımdan aldığınız bir malzeme yaparken hiçbir türlü saat istemiyor. Fakat malzemeleri silaha çevirirken 100 saat istiyor. Bunun haberini vereyim. İstedikleri gibi oyuncu gelip burada craft'ını yapabilir yani. 100 saat olunca da silaha çevirebilir.
Anladım.
Sen istersen bir tanesini yap, ben seni işleme ve paketlemeye çekeyim.
Tamamdır. Şimdi malzemeler hazır, hazır diyor. Derhal işleme diyeceğiz. Bizi bir çekiyorlar.
Evet, şimdi burada tekrar aynı komutu yazıyorsun abi. Bu arada bunu da söyleyeyim. Bir tane malzeme aldığınızda farklı bir tane malzeme alamıyorsunuz. Önce o malzemeyi işleyip kutulayıp ondan sonra satma bölümüne bırakmanız lazım.
Burada tekrar yazdığın komutu yaz abi.
Tamam yazdım. İşlenmemiş malzemeler işlendi. Şimdi paketleme diyor.
Abi şimdi bu kısımda tekrar aynı komutu yazıyorsun. Buralara infolar da eklenecek. Unutmuşuz. Ekleriz. Sıkıntı yok.
Tamam şimdi bunu satmaya gideceğiz.
Şimdi abi burada tekrar aynı komutu kullan ve sana kutulanmış şeyini alıp sana normal aldığın malzemeyi veriyor. Ve bunları topladığında silahın istediği malzemeleri toplayınca da bunları silaha çeviriyorsunuz.
Okey abi, bayağı güzel bir sistem. Bunu gelip donate paranız yoksa yapabilirsiniz yani, gayet mantıklı.
Şimdi abi legaller silah kullanmak istiyor ama kendini korumak için herhangi bir illegal olaya karışmak istemiyor. Bunun için silah ruhsat sistemini geliştirdik. Şimdi silah ruhsat sistemi için tam tamına 200 saat gerekli. Şimdi abi sana zaten 300 saat vermiştik. Burada S ruhsat yazar mısın?
Tamam.
Sana bir de para vereyim ben.
Al Colt 45 yazacağım galiba. Sen parayı verince.
Yok, önce almanız lazım. Önce al yapacaksınız.
Ha okey. Tamam. Al yaptım. Şimdi
Envanter kısmına vermiştir cüzdan bölümüne. Rus silah ruhsatı diye.
aynen silah ruhsatını verdi. Sıkıntı yok.
Sonra S ruhsat boşluk Colt 45 veya Deagle yaz abi. Sadece ruhsatı olanlar alabiliyor bu arada. Bunu da söyleyeyim.
Colt 45 yazdım değilmiş. Colt yazdım. Küçük yazacağız herhalde.
Küçük hepsi.
5 yazdım. Hop tamam. Gördüğünüz gibi legaller için böyle de bir olay var. Bunu da kullanabilirsiniz.
Şimdi aktif bir çatışmada düştünüz diyelim ve kalktığınızda silah çekiyorsunuz.
Evet.
Fakat biz bunu önledik. Kalktığınızda silah çekemiyorsunuz tedavi olmadan. Sana sıkabilir miyim?
Hayır. <laughs> Sık sık sıkıntı yok.
Tamam, sıkıyorum. Şimdi 200 saniye sonra kalkacaksınız ve silah çekemeyeceksiniz tedavi olmadığınız süreçte. Ve düştüğünüzde üzerindeki mermiler de siliniyor. Bunun da haberini vereyim.
Tamam şimdi mesela beni bir kaldır.
Bunu revive'lara direkt revive ettiğimizde arkadaş DM yemişse veya oyuncularımız falan DM yemişse.
RK'mız oluyor gençler ve gördüğünüz gibi silahı daha demin çekemedim. Aklınızda bulunsun. Kovan araştır yazdık gençler. Bunu daha demin Casper sıktı. Bak ne diyor? Parmak izini kontrol ettiğinde Casper staff çıkıyor diyor. Gördüğünüz gibi Casper sıkmıştı zaten.
Evet.
O yüzden bu şekilde işliyor bu olay.
Burada bir info karşılıyor bizi. BTC bilgi, ETH bilgi, borsa durum diyor. Öncelikle borsa durum yazar mısın abi?
Karşımıza alım ve satış fiyatları çıktı gençler.
Bunlar otomatik server'ın ekonomisine göre değişip yükseliyor. BTC bilgi yazdığında senin karşına tüm gerekli infolar zaten yine chat'ine çıkıyor. ETH bilgi de öyle.
Aynen.
Buradan istedikleri gibi Bitcoin alabilirler. Zaten dediğim gibi aynı tekrar söylüyorum. Sokaktan sesler atıyor. Ve bunu
Mesela aldım şimdi. Bir de BTC sat yazayım. Alış fiyatıyla satış fiyatı da gördüğünüz gibi birebir işliyor. Bunu tabii belirli zamanlarda siz yükseltip düşürüyorsunuz değil mi? Borsa olduğu için.
Evet.
Okey. Bayağı mantıklı. Buraya gelirsiniz abi. Borsa durum yazarsınız. Orada zaten güncelleniyor otomatik olarak. Burada yatırımdan kar da edebilirsiniz. Yatırımdan zarar da edebilirsiniz. Onu söyleyelim. Şimdi silah al diye bir şey var. Bir şey var. Adını unuttum. Buna bir
Bu faction onaylı birlikler için yapılmış şey. Forumda faction'ı onaylı olan birlik buradan haftalık silah alacaklar. 2-3. Bunları da biz belirliyoruz. Silah al dener misin abi?
Faction alırsan denerim. Aldım, tamam. Şimdi silah al dedik.
Al.
Karşımıza fiyatlar çıktı bu arada. Bunlar piyasa fiyatından düşük galiba.
Şu anlık ayarlanmadı daha.
Ha, okey.
Ayarlanacak.
Bunlar onaylı factionlar. Belirlenen düzeyde silah alacaklar gençler. Silah al boşluk. Silah yazacaksın. Mesela silah al. Colt 45 yazdım ama.
Orada yazılana göre yaz abi.
Aa, birebirini okey. Colt 45 yazdım. Gördüğünüz gibi Colt 45 aldık. Bunu gelip kullanabiliyorsunuz. Şimdi Idlewood'dayız. Ne var bu Idlewood'da?
Abi şimdi buraya geçici süreli onaylı olan birlikler için çok güzel bir sistem yaptık. Forumda yani onaylı olanlar pardon.
Tamam.
Şimdi içeri doğru gir abi.
İçeri dediğin nereye doğru? Buraya.
Ayarladık. Evet, chat'ine bir şey vereceğim. Şu anlık saniyesini indirdik.
Ha, burada AFK bırakırsan şimdilik 30 dakika yazıyor da saniye indirilmiş gençler.
Evet.
Bak AFK kaldım.
Evet.
30 dakika AFK kaldığım için 15K para verdim. Yani saatte 30K para kazanıyorsunuz demektir.
Evet, aynen öyle.
Şuradan çıkayım da ben çık çık çık. <laughs> Ötmesin. Tamam, çıktım.
Çıktığında da hiçbir türlü kazanamıyorsun.
Aynen öyle. Valla bayağı güzel. İşiniz gücünüz varsa ya okula giderken bile AFK bırakırsınız gençler. 5 saat dursan çok güzel para. Şimdi Police Faction'a geldik. Burada yukarıda odadan CCTV yazdık. Karşımıza şu şekilde çıktı. Ok tuşlarıyla diyor ki
Ok tuş şu anlık olmuyor. Mouse ile tıklarsan
Şimdi sağ tık yaptık, pizzacıya geldik. Bir daha tıklıyorum. Hop, Emniyet Müdürlüğü'nün önüne geliyor. Bir daha tıklıyorum, bankaya geliyor. Aklınızda bulunsun. Sistem sorunsuz çalışıyor. Polis kardeşlerimiz bu sunucuda buradan kamerasıyla rollerini gerçekleştirebilir. Evet gençler, eğrisiyle doğrusuyla sunucuyu size kısa ve öz bir şekilde anlattık. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Şimdi kardeşimizin söyleyeceği birkaç şey var. Onları size belirtsin, biz de dinleyelim.
daha tanıtmadığım bir sürü sistemler var. Fakat bunları YouTube kanalı üzerinden attık zaten. YouTube kanalımızda görebilirler. Diyeceklerim bu kadar. Discord adresime gelerek de çekilişe katılabilirler. Bu kadar.
Evet gençler, onları da haberini vermiş olalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.